İstanbul'un kıymetlisi Cemal Reşit Rey.
Cemal Reşit Rey konser salonu konser salonu olmaktan çıkartıyoruz.
39 ilçede sanat kimse için bir lüks olmamalı, herkesin ulaşabileceği bir şey olmalı.
Cemal Reşit Rey konser salonu İstanbullu için bulunmaz Hint kumaşı.
Merhaba İstanbul meraklıları, bu kez Harbiye'deyim. Cemal Reşit Rey Konser Salonu'ndayım. Cemal Reşit Rey Konser Salonu Mart 1989'da İstanbullulara kapılarını açtı ve açıldığı günden beri İstanbul'un bir sanat klasiği oldu burası. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'de ve hatta uluslararası platformda da gerçekten ciddi bir marka oldu. Ama son zamanlarda burada fark yaratan ciddi kıpırtılar da oluyor. Gelin hep beraber yeni konseptlere kulak verelim ve birlikte şahit olalım.
And I think the second was written when he fell in love with the
Cemal Reşit Rey'de son günlerde neler oluyor? Burada değişik kıpırtılar fark edilmeye başlandı İstanbullular tarafından.
Efendim Cemal Reşit Rey konser salonu konser salonu olmaktan çıkartıyoruz.
Mottolarınızdan biri denge.
Evet.
Denge ne?
Duyarlı davranmaya çalışıyoruz. O da şu, bir kere müzik tarzları arasında bir fark, bir ayrım yoktur bizce. Biz diyoruz ki iki tarz müzik vardır. İyi müzik, kötü müzik. Dolayısıyla biz iyi müziği her tarzına eşit mesafede durmaya çalışıyoruz programlamayı yaparken. Denge bu.
Yani Cemal Reşit Rey'de aslında sadece klasik müzik konserleri değil, her türden müzikler mi dinleyeceğiz?
Tabii, tabii ki. Şimdi burası İstanbul'un konser salonu. İstanbul'da 18 milyon insan yaşıyor ve biz biliyoruz ki bu 18 milyon insanın farklı farklı zevkleri, farklı farklı beğenileri var. Ve biz onların hepsine hitap etmeye çalışıyoruz. O yüzden burada Türk sanat müziği, Türk halk müziği, klasik müzik, caz müziği, etnik müzik, çocuklar için operalar, çocuklar için senfoniler, aynı zamanda safarat müzikleri, aynı zamanda meslemi müzikleri hepsini barındıran farklı türlerin bir arada olduğu bir yuvaya giriyorsunuz aslında.
Bu akşam harika bir konser var Cemal Reşit Rey'de. Şimdi onun provasını yapıyorlar. Cemal Reşit Rey, Türk Müziği Topluluğu'nun bir konseri olacak bu. Müzik ruhun gerçekten gıdasıdır. Sadece müzik değil, kültür sanatın aslında her kolu ruhun gıdasıdır.
İstanbul'da da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı 11 kültür merkezi bulunuyor ve bunlar çeşitli faaliyetlerde bulunuyorlar. Birbirinden değişik etkinlikler ve gösteriler yapılıyor bu kültür merkezlerinde. Amaçları, vizyonları herkesin erişebileceği sürdürülebilir bir sanat. Peki ne anlama geliyor bütün bunlar?
Buralar aslında iki şeye hizmet ediyor. Bir, kültür sanat üreticilerinin, yani tiyatroların, tiyatro gruplarının, müzisyenlerin, sinemacıların, edebiyatçıların, işte plastik sanatlarla ilgilenen insanların kendilerine sanatlarını seyircisiyle paylaştırabileceği alanlar. Bir taraftan da İstanbullu'nun kültür sanata erişimini, kolay erişimini sağlayan ücretsiz etkinlikleriyle nitelikli içeriğe ulaşmasını sağlayan mekanlar.
Sizin yeni formatınızda değişik bir kelime daha var, bilgi veren konserler. Bu nedir?
Konser izleyeceksiniz akşam. Varsayalım klasik müzik konseri izleyeceksiniz ve Rahmaninoff izleyeceksiniz. Fuaye'de izleyeceğiniz konserle ilgili detaylı bilgiler var. İstiyoruz ki insanlar o eserle derin bir bağ kursunlar. Çünkü bağ kurduklarında salona girip o eseri dinlediklerinde daha çok şey bulacaklar kendilerinden ve daha çok sevecekler, daha çok ilgilenecekler. Bizim derdimiz ilgiyi, merakı arttırmak.
İstanbul'un kıymetlisi Cemal Reşit Rey. Hep söylüyorum, İstanbul'a baktığımız gibi, gözümüz gibi bakıyoruz Cemal Reşit Rey'e. Aslında yine aynı konsept burada da var. Erişilebilirlik burada önemli. Neyi kastediyorum? Burada parametre biraz daha açılıyor. Dünyanın dinlediği nitelikli müzikle nasıl buluşturabiliriz biz İstanbulluları sorusu burada temel hareket noktamız.
Move your feet and then through the tension, play a part in
Ters köşe nedir? Bir ters köşe kuruldu Cemal Reşit Rey konser salonunda. Bu nedir?
İçeride eğer klasik müzik dinleyeceksiniz o gece, dışarıda caz müziği dinliyorsunuz. İçeride Türk müziği dinleyeceksiniz, dışarıda klasik müzik dinliyorsunuz. Yani biz aslında onlara 1,5 konser sunuyoruz her gece.
Peki amacınız İstanbul'un her kesimine sanatı yaymak mı? Bunun için mi çalışıyorsunuz?
39 ilçede sanat kimse için bir lüks olmamalı, herkesin ulaşabileceği bir şey olmalı. Temel, en büyük hedefimiz bu.
Şimdi biz burada konuşurken aslında girişte solda bir etkinliği düzenleniyor, içeride hazırlanıyorlar. Şimdi buradan çıkıp sizinle ne göreceğiz o zaman?
Girişte solda da Ersin Antep moderatörlüğünde müzik sohbetleri yapıyoruz ama müzik ve diğer disiplinleri konuşuyoruz. Müzik ve sosyoloji, müzik ve mimari, müzik ve sinema, müzik ve felsefe gibi mesela.
Burada hedeflediğimiz aslında çok katmanlı bir sanat alanı oluşturabilmek. Şimdi şu anda içinde bulunduğumuz alan bir sergi alanı. İstiyoruz ki burada düzenli sergiler yapalım. Ve ilkini 8 Mart'ta açtık. Bundan sonra hep düzenli sergiler olacak.
Cemal Reşit Rey konser salonunda biletler pahalı mı?
Cemal Reşit Rey konser salonu İstanbullu için bir bulunmaz Hint kumaşı.
Neden?
Çünkü dünyanın en önemli sanatçılarını biz buraya davet ediyoruz. Bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir hizmet olarak sunuyor İstanbulluya. Fakat bu sanatçıları yurt dışında gidip dinlemeye kalksak burada ödeyeceğimiz paraların en az 10-15 katını öderiz. Bu kadar uygun fiyatlara böylesine büyük sanatçıları, böylesine büyük isimleri izleyebilmek bir şans.
Burada müzik var, sanat var, seyirci var, süper hizmetler var ama bir de bizim bu vazgeçilmez sevimli dört ayaklılarımız var Cemal Reşit Rey konser salonunda.
<laughs> Evet.
Onunla ilgili bir belgesel bile izlemiştik hatta.
Doğru.
Buranın vazgeçilmez kedileri var.
<laughs> Biz onlarla beraber <laughs> uyuyorlardır, akşamki konseri bekliyorlardır onlar çünkü biliyorsunuz konser esnasında çıkmayı seviyorlar.
Onlar neredeler şu anda göreceğiz herhalde, değil mi? Ha, süper. Yani aslında en müzik meraklısı olan buranın kedileri galiba.
Evet, çok doğru.
<laughs> Kaç kediniz var?
Çok kedimiz var. <laughs> Sayamıyoruz çünkü her gün yenisi ekleniyor.
Sahneye de çıkıyorlar.
Tabii tabii, sahneden inmiyorlar hatta. <laughs>
Peki özel merakları var mı? Ayırabildiniz mi onları? Yani müzik sever, dans severler <laughs> diye.
Valla dans şovlarında sahneden aşağı inmiyorlar. Biz klasik müzik konserleri verdiğimizde nereden yer buluyorlarsa oradan da geçiyorlar. Çünkü sahnede 100 kişi oluyoruz.
Ve konser başlasın.
İstanbullulara neden Cemal Reşit Rey'e gelin diyelim?
Çünkü iyi müzik burada.
İyi müzik burada. Daha ne söylenir zaten.
Daha ne olsun.
Bizden bu haftalık bu kadar. Haftaya yine görüşeceğiz İstanbul Meraklıları. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve amana müziksiz kalmayın.